Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere iPhone'unuzda nasıl uygulamaları şifreleyebileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Evet, şimdi Apple Store'da yine benzer uygulamalar vardır elbet. Uygulamalarınızı şifrelemeye yarayan. Ben bu tarz üçüncü parti uygulamaları pek tavsiye etmiyorum. Güvenemiyorum açıkçası. Benim telefonumda özel bilgilerim mevcut. Bunun için telefonumuzun yine kendi özelliği olan bir şifreleme uygulamasından bahsedeceğim. Bunun için ayarlara geliyorsunuz. Ekran süresi kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi öncelikle aşağıdan bakın ekran süresi parolası kullan deyip bir parola atacaksınız. Ben şimdilik basit bir parola koyuyorum unutmamak için. Buraya da Apple kimliğinizi girmeniz gerekiyor. Bu tamamıyla Apple'ın kendi zaten içerisinde gömülü olan bir uygulaması olduğu için herhangi bir sıkıntısı yok. Güvenebilirsiniz. Ben şimdi buraya gireceğim. Kullanıcı kimliğimi. Evet, parolamı girdim. Gördüğünüz gibi bakın parolanızı değiştirebiliyorsunuz buradan tekrardan. Şimdi nasıl yapacağız? Buna gelelim. Uygulamalar için süre sınırları ayarlayın diyor. Burada mesela Instagram için şöyle hemen şifremizi girelim. Instagram için bir süre ayarlamanız gerekiyor mesela. 0 saat ve 0 dakika yapalım mesela. Yani direkt uygulamayı kilitleyin anlamına geliyor bu. Veya bunu değiştirerek mesela atıyorum gün içerisinde kullanacağınızı farz ediyorum. 5 dakika kullanacağınızı farz ediyorum. 5 dakika yapıp kendi kendine otomatik kilitlenmesini isteyebilirsiniz. Arkadaşınız sizden ya 5 dakika versene bir Instagram'a gireceğim dedi. Verdiniz ama aldığı saatler, yarım saat, 1 saat derken ne yaptığını bilemiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey buraya bir sınır koyup 5 dakika mı istiyorsun kardeşim? Al sana 5 dakika. Biz şimdi bunu 0 yapalım ve geri diyelim. 0 olmadı galiba ya da kaydetmedim mi ki aşağıdan? Şöyle 1 dakika yapalım, belki 0 kabul etmiyordur. Evet, 1 dakikayı kabul etti. Şimdi bakın Instagram'ın solunda kum saati gibi bir simge çıkmaya başladı bakın şurada. Şimdi ben uygulamaya girmek istediğim zaman bana şifre soracak. Nasıl? Bakın. Süre sınırı, uygulama kullanımı sınırına uğraştınız. Bu aslında tam olarak tam amacı uygulamayı kitlemek değil, size uygulama kullanma sürenizi en aza indirmeye çalışmak amaçlı yapılan bir uygulama. Ama biz bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Tamam dediğiniz zaman sizi geri atıyor.
Girelim tekrardan. Bakın en aşağıda sınırı yok say diye bir yer var. Buna tıkladığınız zaman ya ben bir dakika daha bir kullanayım. Bir 15 dakika sonra tekrardan hatırlat, tekrar kitle veya sınırı bugünlük yoksa, yani bugün telefonu kimseye vermeyeceksiniz veya kitlemek istemiyorsunuz. Her seferinde böyle bir ekranla karşılaşmak istemiyorsanız en aşağıdaki bugünlük yoksaya tıklıyorsunuz. Direkt girdi. Çünkü ben daha önce şifresini girmiştim. Ondan dolayı. Evet, uygulama kilitleme bu şekilde oluyordu. Şimdi şöyle bir özellik daha var. Nasıl ki şöyle bir saniye hemen bir bakalım. Her zaman izin verilen uygulamalar diye. Bakın şu üst taraflarda gözüküyor izin verilen uygulamalar diye. Mesajlar, FaceTime, harita gibi uygulamalar. İsterseniz buradan aşağıdan bütün uygulamaları seçebilirsiniz veya seçili olan uygulamaları, atıyorum Akbank uygulamasını ben seçtim. Ya bu uygulamaya şifre koyulmayacak anlamına geliyor. Bu uygulama asla şifre görmeyecek mesela. Bunu buradan kaldırabiliyorsunuz bu şekilde. Bu ne demek oluyor? Mesela ben örneğin Instagram'a sınır koyulmasını istemiyorum. Ona tıkladığınız zaman Instagram hiçbir zaman sınır koyulması yaşamayacak. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.